Merhabalar.
Merhaba, sizinle bugün bir röportajımız vardı.
İsim neydi?
Ege.
Benim de Caner. Başlayabilir miyiz?
Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
Caner abi, hayalin basketbol oyuncusu mu olmaktı?
Yani benim hayalim sporcu bir aileden geldiğim için, babam eski basketbolcu olduğu için aslında salonda büyüdüm gibi bir şey. Yani ilk doğduğumdan itibaren babamın maçlarına gidiyordum annemle birlikte haliyle. Ve hani böyle sporcu bir ailede büyüdüğüm için doktor olmayı hayal edemedim açıkçası. <laughs> O yüzden basketbolcu olmaktı.
Peki birinci ligde basketbol oynamak nasıl bir duygu?
Ya birinci ligde oynamak güzel bir duygu tabii ki ama hani her işin olduğu gibi bu sporculuğun da zor yanları var. Bir kere strese alışık olmanız lazım ve de hani çok çalışman lazım. Yani bıkmadan, usanmadan daha iyi olmak için çok çalışman lazım her zaman. Çalışmayı asla bırakmaman lazım. Ama hani birinci ligde oynamak tabii ki de hani Türkiye birinci Ligi'nde oynamak benim için çok güzel bir duygu.
Peki Avrupa'da oynamak nasıl bir duygu?
Avrupa'da oynamak güzel bir duygu. Benim için güzel bir tecrübe. Yani geçen sene de Euro Cup oynadım. Çok farklı atmosferler görüyorsun. Çok güzel taraftar grupları görüyorsun. Güzel salonlarda oynuyorsun. Mücadele seviyesi çok yüksek. Benim için çok güzel bir duygu Avrupa'da oynamak.
Caner abi, sen hangi takımı tutuyorsun?
Sence bir tahminin var mı?
Beşiktaş.
<laughs> Evet, Beşiktaş'ın.
Her zaman böyle uzun boylu muydun?
Yani tabii ki de her zaman bu kadar uzun boylu değildim ama yaşıtlarıma göre genelde hep uzun kalıyordum.
Peki kaç yaşında boyun uzadı?
Kaç yaşında boyum uzadı? Sanırım bir 10 yaşından sonra bir boy farkı daha fazla arttı. O dönemde daha fazla bir uzama oldu.
Küçükken basketbolda bir kahraman var mıydı?
Yani basketbolda başta da söylediğim gibi babam eski basketbolcu olduğu için hep onu idol olarak aldım küçüklükten beri. Ama tabii ki hani babam basketbolu bıraktıktan sonra hani maçları izleye izleye Harun Erdenay'ı çok beğenirdim küçükken. Harun Erdenay çok beğendiğim, idol olarak gördüğüm basketbolculardan.
Caner abi, altyapıda hangi takımda basketbola başladın?
Küçükken ben İzmir'de doğup büyüdüğüm için Karşıyaka'da başladım.
Karşıyaka'da hatta bir dönem küçük takımda babam da antrenörlüğümü yaptı. Ama hani yetiştiğim kulüp Karşıyaka. Orada basketbola başlayıp A takıma yükseldim ilk olarak.
Peki seni basketbol hayatında en çok mutlu eden anı hatırlıyor musun?
Yani birçok, yani çok fazla var ama hani en çok dersek en yakın tarihten gelen aklıma en son Karşıyaka maçındaki son saniye, Chris Lofton'un son saniye üçlüğü hani hepimizi şok edip çok mutlu etmişti. Bir de geçen sene Euro Cup'ta son 8'e kalmıştık. Euro Cup'ta son 8'e kaldığımız maç benim için unutulmaz maçlar arasında.
Takımdaki en iyi arkadaşın kim?
Takımdaki en iyi arkadaşım, yani bütün takımdaki arkadaş çok iyi zaten. Hani herkesle çok iyi anlaşıyorum. Ama hani Kerem Tunçeri, o da arkadaşım Kerem Tunçeri olduğu için hani onunla biraz daha yakınız.
Peki başka takımlardan
Başka takımlardan da tabii ki de hani çok fazla her sene yeni oyuncularla oynadığın için çok fazla arkadaş ediniyorsun aslında. Ama hani çok çok iyi anlaştığım çok eski arkadaşım Önder Külçebaş var. TED Koleji'nden Önder Külçebaş var. Polat Kaya var. Berent Kavaklıoğlu var. Bunlar iyi arkadaşlar.
hiç futbol maçına gittin mi?
Tabii ki gittim. Hani en son gittiğim maç da Feyenoord maçı. Feyenoord maçına gitmiştim. Beşiktaş Feyenoord. Olimpiyat stadındaki. Sonra hani sezon başladıktan sonra yoğun antrenman veya maç tempomuzdan dolayı fırsat bulamadım.
Peki iyi bir basketbolcu olmak için neler yapmam lazım?
İyi bir basketbolcu olman için öncelikle çok çalışman lazım. Yani bu şimdiki sistemde birazcık zor ama dersle birlikte götürüyor. Yani okulunla birlikte iyi devam ettirmen lazım bunu. İyi dengesini kurman lazım. Ama çalışmayı hiçbir zaman bırakmaman lazım. Her zaman hani normal antrenmanların olsa bile ekstra çalışman lazım. Antrenmandan sonra kalıp ekstra antrenman yapman lazım. Her zaman kendini geliştirmeye çalışman lazım. Böylelikle iyi bir oyuncu olabilirsin.
Okulla beraber basketbolu yürütmek nasıl oluyor peki?
Yani okulla beraber yürütmek hani senin isteğinle alakalı bir şey. Tabii ki de bunu okulla beraber yürütüyor olman lazım. Çünkü eğitimin de çok önemli senin adına. Bunu iki kulvarda da çok disiplinli çalışıp ikisini birlikte yürütüyor olman lazım.
İlk basket oynadığınızda buraya kadar yükseleceğinizi hiç düşündünüz mü?
Yani tabii ki de hayal ediyorsun. Ona zaten çalışmanı ona göre yapıyorsun. Yani küçüklükten beri yüksek hedefler koymadan buralara gelemezsin ya da daha yukarıya gidemezsin. Her zaman daha yukarıyı hedeflemen lazım ki daha yukarı gidebilesin.
Peki hiç pes edecek gibi oldun mu?
Yani o kadar uzun bir yol ki bu, yani mutlaka ki hani zorluklarla karşılaşıyorsun. Zorluklardan yılmadan ama çalışmaya devam etmen gerekiyor. Tabii ki hani benim de basketbol hayatımda hani pes edecek raddede değil ama hani yani bir şekilde daha hani acaba olmayacak mı dediğim anlar oldu. Ama hani çalışmayı bırakmayarak hani daha fazla eğer az süre alıyorsan daha fazla çalışarak o formayı söke söke alman lazım.
Peki herhangi bir enstrüman çalıyor musun?
Yani küçüklükte gitar merakım vardı. Bir dönem hani basketbol başladığım bir dönem gitar kursu da aldım. Klasik gitar. Sonra hani ikisini birlikte yürütemedim açıkçası. Hani basketbol daha ağır bastığı için gitarı birazcık hani boşladım. Ama şu anda yine bir öyle bir hevesim var yani. Elektro gitarım var. Elektro gitar çalmayı seviyorum.
Peki hiç video oyunlarına bir merakınız var mı?
Video oyunlarına merakım var. Sanırım sen de biraz seviyor gibisin.
Evet. Çok.
O zaman seninle bir maç yaparız.
Peki en çok sevdiğiniz oyun hangi oyun?
Ben FIFA'yı daha çok seviyorum.
Başka?
NBA'yi de oynamayı seviyorum. Call of Duty seviyorsundur sen de sanırım.
Evet. Evet, ben de seviyorum.
<laughs> O zaman iyi bir ikili oluruz sanırım seninle.
Advanced Warfare, evet. NBA'de en sevdiğiniz basketbolcu kim?
NBA'de en sevdiğim ve en fazla takip ettiğim basketbolcu Kobe Bryant. Kobe Bryant'ın oyununu daha çok seviyorum. O kazanma hırsını seviyorum.
Look who's got double clutch reverse. 92-77, a little bit of the young Kobe. That was nice.
Seninki ne? Hangi oyuncu?
Benimki de aynı Kobe Bryant.
Kobe Bryant. <laughs>
For jumper here. You got to communicate and tell Raja Bell which way to send him. They don't communicate. They allow him to go to the hoop to a strong hand. Mama, there goes that man.
En sevdiğiniz yemek ne?
En sevdiğim yemek pizza açıkçası. Çok yararlı gözükmüyor ama pizza.
Benimki pizza. Aynen yani hamburger falan değil de pizza daha çok.
<laughs> Ham makarna seviyor musun?
Evet.
Makarna seviyorsun.
Sebze yemeği en çok ne seviyorsun?
Ispanak.
Ispanak. Şu anda şeyler, koltuklar değişti gibi geldi ama ben soruya başladım sana.
Hı hı.
<laughs>
Zaten benim de sorularım bitti. Benimle ilgilendiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Benim için bir zevkti.